Merhaba Nesine nokta com üyeleri. Bugün Cuma N B A bülteni maçlarıyla ilgili tahminlerimizi size aktaracağız. Bu gece, yani Cuma gecesi N B A'de dört maç var. dört ile ilgili de tahminlerimizi yapacağız. Öncelikle yedi yüz elli dört kodlu Cleveland Cavaliers Oklahoma City Thunder maçı ile başlıyoruz. Handikap sekiz buçuk sayı olarak Cavaliers tarafında verilmiş. Sayı limiti de iki yüz buçuk sayı olarak belirlenmiş. Oklahoma City Thunder N B A'de şampiyonluk adayı olan takımlardan biri. Batı Konferansı'nda da playoff öncesi San Antonio Spurs'la yine birincilik mücadelesi veriyor. Bir çekişme içerisinde. Aralarında da zaten sadece iki maçlık bir fark var. Dolayısıyla aslında kalan maçlar Thunder için önemli. Ancak son maçlarda özellikle koçlar önemli yıldızlarını ufak tefek sakatlıkları, rahatsızlıkları olduğu zamanlarda dinlendirebiliyorlar. Son dakika rotasyon değişiklikleri olabiliyor. Thunder'ın kadrosu pek buna müsait olmasa da bu ihtimal var. Cleveland Cavaliers'da Irving gibi çok önemli yıldızını sakatlığa kaybetti. Ayrıca bu gece için Luol Deng'in de oynama ihtimali düşük olduğu söyleniyor. Bu durumda Cavaliers'da tamamen yedek ağırlıklı bir kadro olacak mecburen. Ancak dediğim gibi son maçlar değişik tempolarda zaman zaman maç için çok değişiklikler olabiliyor. Ben Thunder'ın bu maça hızlı başlayıp farkı olabildiğince arttırarak maçın sonuna doğru rahat oynamayı planladığını, planlayacağını düşünüyorum. Bu nedenle hani maç sonu sekiz buçuk sayılık handikap belki bir geri dönüş ve bir şekilde kapanabilir ihtimaline karşı ilk yarıdan Thunder seçeneği daha uygun gözüküyor. Sadece dört buçuk sayılık bir handikap var. E, bu maçla ilgili tahminim ilk yarı iki. E, yedi yüz elli sekiz kodlu Houston Rockets Minnesota Timberwolves maçı var. E, handikap Wolves lehine sekiz buçuk sayı olarak belirlenmiş ve e, sayı limiti de iki yüz on altı buçuk. E, Houston Rockets da N B A'de bu sezon e, sahip olduğu kadroyla, yıldızlarıyla e, şampiyonluk adaylarını zorlayacak, playoff'larda üst turlara çıkabilecek bir takım olduğunu gösterdi. E, şu anda da zaten e, kırk beş galibiyet yirmi iki yenilgiyle playoff için önemli sıra yakalamış durumdalar. dördüncü sıradalar. E, bu sıralarını korumak istiyorlar. Hatta daha yukarı çıkma şansları var. Dolayısıyla önemli bir maç onlar için. E, ancak Dwight Howard e, bu gece forma giyemeyecek sakatlığı dolayısıyla. E, rakip takımda da Kevin Love gibi All-Star önemli bir oyuncu varken bu Houston Rockets için önemli bir handikap olacak. Çünkü hem milli basketbolcumuz Ömer hem de diğer uzunlar Love'ın hızına, hareketliliğine yetişebilecek hızlı oyuncular değil. Dolayısıyla onun savunması da zorlanacaklardır. E, bu nedenle bu maçın e, yakın skorlarla geçeceğini tahmin ediyorum. Yani öyle dokuz on sayılık farklara en azından maç sonunda ulaşacağını düşünmüyorum. E, Timberwolves da çünkü playoff e, şansı az da olsa olan bir takım ve bunu sonuna kadar zorlamak isteyecekler.
Bu nedenle ben çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum ve e, maç sonunda Houston, şey, Timberwolves'ın kaybetse de sekiz buçuk sayılık handikapın geçilmesine izin vermeyeceğini düşünüyorum. Bu nedenle bu maçla ilgili ta- ta- tahminim de maç sonu iki olacak. Üçüncü maç e, yedi yüz altmış iki kodlu Portland Trail Blazers ve Washington Wizards maçı. E, bu maçın handikapı dört buçuk sayı olarak Wizards tarafında ve sayı limiti de iki yüz altı buçuk olarak belirlenmiş. E, Portland Trail Blazers e, LaMarcus Aldridge'den yoksun oynuyor son maçlarda ve bu durumda onları etkiledi. Lillard'la Aldridge ikilisi takımı iyi sırtlıyordu. E, iyi bir ritim buluyorlardı. Ancak Aldridge'in yokluğunda biraz hücum kısmında sıkıntı yaşıyorlar. E, Washington Wizards'da e, John Wall, John Wall'un özellikle son maçlardaki yükselen performansıyla iyi sonuçlar aldı son maçlarında. E, dolayısıyla e, aralarındaki bu sezon bir maç oynanmıştı. O maçta da Wizards kazanmıştı kendi evinde. E, açıkçası Blazers'a karşı bir sürpriz yapacaklarını düşünüyorum ben. Yani kazanabileceklerini dahi düşünüyorum ama kaybetseler de e, belki bir uzatma bile görebiliriz bu maçta. Dolayısıyla ben e, handikapta kalacaklarını düşünüyorum. Bu maçla ilgili de tercihim maç sonu iki olacak. E, diğer maçımız yedi yüz altmış dört kodlu Golden State Warriors e, Milwaukee Bucks maçı. E, bu maçta Milwaukee Bucks'ta yine on dört buçuk sayılık bir handikap var. Sayı limiti de iki yüz dört buçuk olarak belirlenmiş. E, Golden State Warriors diğer şampiyonluk adayı ve üst düzey takımlara göre açıkçası zayıf rakiplerine daha az acıyan bir takım. E, çok farklı galibiyetlere imza atıyorlar. E, Milwaukee Bucks da Ersan İlyasova'nın formasını giydiği bir takım ve e, son dönemde Ersan'ın da performansı yükselmişti. Takım olarak da galibiyet almaya başladılar ama gerçekten çok kötü durumlar, çok kötü bir sezon geçiriyorlar. Ben e, dolayısıyla Warriors'a direnemeyeceklerini düşünüyorum. E, Golden State Warriors da hem playoff'ta yerini sağlamlaştırmak için hem de daha yukarılara çıkabilmek için e, mutlaka o maça asılacaktır. Stephen Curry gibi önemli bir yıldızları var. Mutlaka bir sayı rekoru da gelebilir ondan. E, bu maçla ilgili tercihim de benim maç sonu bir olacak.